Selamlar, hoş geldiniz. Bak, beni artık çözün ya. Bir dakika, ben bir şey kırmadım değil mi? Yok, kırmadım. Beni artık çözün. Ben yani birkaç ay ortalıktan kaybolurum. Neyse. Pokemon Platinum'a başladık by the way. Hayırlı olsun. Merhaba, seninle tanıştığıma sevindim. Pokemon dünyasına hoş geldin. Yani bundan başka bir cümle yok mu sizde abim? Benim adım Rowan. Herkes bana Pokemon profesörü der falan filan. Şimdi bunlara çok girmeyeceğim. Nerelerdeydim, neler yaptım ondan bahsedeceğim. Çünkü bu saçma sapan böyle YouTuber kanalı değil. Ben burada fena otizmlerim hallerimi paylaştığım bir yer olarak görüyorum. Yani Pokemon biraz da bahane, anladın mı? Neyse, ilk öncelikle şu Poke topu işinde ben bak ne olmuştu biliyor musunuz? Ben ilk oynadığımda bu oyunu Poke topuna bas dediğini bilmediğim için sürekli böyle geçiyordum. Şey tuşuna basıyordum. A A A A tuşuna basıyordum. Hell no yani. İşte beraber bağlar kurarız falan diyor bu da. Ah, shut the hell up ben de diyorum. Neden kendinden bahsetmiyorsun? Kız mısın erkek mi? Dan'ı çok severim. Ve ben kız olayım. Kızım tabii ki de. Yani girl. Dan tabii ki de.
İsmimin önceden ne koyuyorsam onu koyacağım. Biraz anonimlik için. Anladın sen. Dıt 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 dıt. Pokemon Platinum bu arada en sevdiğim Pokemon oyunlarından biridir. Yani hiç böyle sıkılacağımı zannetmiyorum. Aha. Bak bu elemana öyle bir isim koymalıyım ki. Buldum. Evet, o bir şey spoilerını vermiştim sen size. Ben size bir şeyin spoilerını <laughs> vermiştim. Bu ne? Tamam, boşverin, Eyüp B olsun. Eyüp B'nin çocuğu, oğlu, her neyse. Eyüp B adı bu çocuğun bundan sonra. Tamam. Bir şeyler konuşuyor ama umurumda değil, biliyor musun? İşte Pokemon dünyasına atı falan. Ay, shut the hell up diyorum ben de. Çünkü gerek yok yani. Gerek yok. Bu kadar şey yapmaya, çevirmeye. Pokemon'lar bizim tarafımızda her zaman. Anlıyorum ki bunların ne demek olduğunu anlıyorsunuzdur bu sözcüklerin. Profesör Rowan Sinnoh ha Return to Sinnoh from the Kanto. Kanto'dan Sinnoh'a geri dönmüş Profesör Rowan falan filan. Neyse. Burada bir TV şovu yayınlıyorlar ve biz niye Müge Anlı izlemiyoruz? Yani bahçeli evlerde değil miyiz biz yani? Yani ne bileyim, Malatya'da falan. Urfalılar falan. Neyse. Biraz Pokemon verir falan diyor bize. Oh evet, bu yeni bir bilgisayar mı? Hayır ablacığım, değil yani. Görüyor musun? Benim bilgisayar alacak param yok. <laughs> Ama alacağım. Alacağım. İnşallah. Oh ben nerede kalmıştık falan. Oh evet. Profesör Rowan'a gidip biraz Pokemon alalım. Seni dışarıda bekliyor olacağım, tamam mı? Eğer geç kalırsan finding ne demek bilmiyorum işte. Bu ne diploması? Doktor yok değilmiş. Ben de sandım böyle diplomamız falan var. Ne güzel olurdu ya. Pokemon diplomamız. <laughs> Eyüp Bey, <laughs> Eyüp Boncuk şimdiden gitti. Oo, gerçekten Eyüp Hoca gitse bu videoyla karşılaşsa niye hisseder? Yani adam matematik anlatıyor YouTube'da. Gidip benim bu korkunç, umarım <laughs> görmez.
Umarım görmez bu adam benim yaptığım bu saçmalığı. Oh evet. Uzun çimlere girme. Vahşi Pokemon'lar sana saldırabilir falan filan. Korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Gerçekten bu adam gerçekten bunları görürse bir karşım yani hiçbir şey belli değil, anladın mı? Talk. What was? Bu ne içinde? Oh hey. Profesör Rowan'a gitmeye geliyorum. Sen de benimle gelmelisin hızlıca. Oh, bir şeyler unuttum. Oh tanrım, bir şey unuttum falan diyor. Tamam girelim abla. Abla bu çocuğun bu hali ne ya? Babası nerede? Ya bir şey de demek istemiyorum. Çünkü o çok mistik bir isim koydum. Oh hey. Seni bekliyordum. Yani diyordu 10.000 milyon Pokemon doları falan şey yap. Borç mu acaba demek de borcun anlamı o değil de diyebiliyorum. Belki bilmiyorum ya. Benim İngilizcem çok yetmiyor. Olduğu kadar ya. Hadi Rota 201'deyiz. Çok yavaşsın. Hadi Profesör Rowan'ın laboratuvarına gidelim. Nokta nokta. Ne? Uzun çimenlere girmeyi demiştik değil mi? Tam o zaman problem değil. It don't matter, we don't. Pokemon'umuzun olmaması bir şey ifade etmiyor. Bana güven, bir fikrim var. Şimdi dinle. Vahşi Pokemon'lar uzun çalılıklara girdiğimizde gelir zıplar bize, değil mi? Ya koşacağız diyor işte ya. Uf, sadece diyor koşacağız sanki kasabasına kadar sala. Yani Eyüp Beyciğim. Eyüp'cüm. Olmaz öyle. Ama keşke bu ismi koymasaydım. <laughs> Dava bile yiyebilirim ters bir şeyimde. Yani siz salak mısınız? Yanınızda Pokemon yokken koşa koşa niye çimlere giriyorsunuz diyor muhtemelen. Nokta nokta nokta. Hey Relatina, bu adam, bu Profesör Rowan değil mi? Bunun burada ne işi var? Abla dememiş miydik televizyon programında Rowan geldi diye? Onlar uzun çimenlere girdi çünkü Pokemon istiyorlar. Ne yapmam lazım? Eğer onlar Pokemon'larla tanışırlarsa dünyalarının değişeceği malum. O zaman ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız abla? İkiniz de Pokemon'lara bayılıyorsunuz değil mi? Tabii ki de ya, tabii ki de yani onları kesinlikle bir köle gibi kullanıp şampiyon olmuyoruz. Yani çok sıkıntılı bir durum ya. Kapitalizm oyunu gibime geliyor Pokemon. Ben de Pokemon'u çok seviyorum. Sana bir kez daha soruyorum. Siz ikiniz gerçekten Pokemon seviyorsunuz değil mi? Ne? Bunu defalarca soracak mısın?
Cevabım asla değişmeyecek. İkimiz de 100 kere diyeceğiz. Pokemon'ları seviyoruz. Değil mi? Evet. Ver artık abla bize Pokemon'u ya. Yani crying crying şu an. Zırıl zırıl ağlayacağım. Neyse. Bize Pokemon verecek. Neyse. Ama bana söz vermelisiniz. Bir daha kendinizi tehlikeye atmayacaksınız. Şimdi. Lucas mı geliyor? Evet, Lucas. Hey guys. Bir şey söyleyeceğim. Lucas ve özellikle Pokemon animesinde Dan'le Lucas'ı neredeyse hiç görmedik. Ben Ash'ten nefret ediyorum. Ash shut the hell. Ya bir şey de yapamadı. Yani o kadar potansiyel Pokemon varken nasıl yapamıyorsun? Ulan Torterra'sı. Torterra mı? Evet, Ash'in Torterra'sı hiçbir halt yapamadı ya. Ben çıldırmalık yani, tam çıldırmalık. Şimdi benden bana acı çektirmek için mi bilmiyorum ama herkes Piplup seçmiş. Bak, Piplup da çok güzel bir Pokemon. Ben çok seviyorum. Hele Empoleon'u çok seviyorum. Ama bu nesil için miydi be kardeşim? Çok zor ya. Gerçekten mi? Çok mutluyum şu anda. Ben de çok mutluyum. Da niye bana Piplup seçtiriyorsunuz siz? Neyse. Şimdi bu aralar kafamı Project Moon oyunlarında kafayı taktığım için hep onun üzerinden ilerleyeceğim. Konsept hep aynı olacak. Yani vereceğim isim belli. Eğer mesela o oyunlardan birini oynadıysanız ya da Limbus veya ne bileyim Library of Ruina. Library of Ruina'yı çok oynamadım gerçi. Lobotomy Corporation oynuyorum. Limbus oynuyorum. Yani oynamıştım gerçi. Ben Library of Ruina'yı gördüğümde ilk kaç çok küçüktüm ben. Yani küçüktüm bayağı. Velettim. Daha yeni ergenliğe mi ne giriyordum. Yani o çok hoşuma gitmişti ama geri bakma zahmetinde bulunmadım. Yani ilk trailerını görmüştüm sanırım. O zaman bak, aa ne güzel oyun falan diye de trailer'daymış. Yani daha çıkmamıştı oyun sanırım. Ve ben de sonradan boş vermiştim gitmiştim yani. Ya iyi ki de ya benden oyun kurtulmuş diye. Benim ergen, ben çok olgunlaştım ya şey olarak, davranışsal olarak diye düşünüyorum. Ben çok yani bir süre şey gibiydim ortalıkta ve velet gibi dolaşıyordum ya 15 yaşında falan ha. Evet, hadi hadi vs atalım. Oyun benden kurtulmuş. Yani bunu sevinsem mi üzülsem mi emin değilim. I don't know. Neyse, boş verin. Biz bunu halletmeye bakalım. Çok basit olacak. İzleyin ve görün. Şimdi Growl'la başlayalım.
Direkt kendini defans almaya çalışıyor ve bu biraz uzun sürebilir. I'm crying. Şimdi ne yaptım bakın. Ben şeyde gittim. Demon Slayer'ın filmine gitmiştim. Infinity Castle'a. Güzeldi. Ya güzeldi ama animasyon çok güzeldi. Hikaye bilmiyorum. Ben Demon Slayer'ın büyük bir fanı değilim. Açık konuşalım. Ama ne bileyim Ufotable'ın yapacağı işlere güveniyorum genelde animasyon olarak. Ufotable yani muhteşem. Hiç beni hayal kırıklığına uğratmadı animasyon konusunda. Kimse uğratmamıştır tabii ki de. Ama hikaye bakımından yani ben niye filmin yarısını, bak yarısından sonra Akaza, hep Akaza, Akaza, Akaza. Ya zaten öndekiler şey yapıyordu, böyle saçma sapan konuşuyordu. Çok da tekin tipler değillerdi ben sinemadayken baktım. Öyle çok da tekin tiplere benzemedikleri için yani bir şey demiyor. Yani kusura bakmayın da bunun nedenini herkes iyi biliyor. Bunu yapamamızın, haklarımızı bile savunamamızın sebebi şey ya, yani güvensizlik oluyor. Biliyorsunuz bir sürü olay oldu burada. Ağzımı <laughs> açtırmayayım şimdi. Neyse boş verin. Yani ben Akaza'nın geçmişi tamam hoş da benim Demon Slayer'ın en nefret ettiğim konusu şey, böyle sürekli geçmiş anlatılıyor bize. Yani hiç mi pure evil bir karakter yok? Ya da ne bileyim amaçları uğruna kötü olan bir karakter yok mu ya? Bir sebep olmalı da bu sebebi hep niye acındırıyorsunuz benim gözümde? Ben I'm crying yani. Ben Jujutsu Kaisen'i sevmiyorum normalde ama bak orada bile şey yapmışlar. Öyle acılı geçmiş falan yapmamışlar ve belki de anime dünyasının en nefret edilen, şu anda popüler olarak en nefret edilen karakterlerinden birisini oluşturdu Gege Akutami. Bazıları da seviyor ha Mahito'yu. Ben ortayım. Ben ne severim ne sevmem. Nedeni ise şu. Sonuçta karşında böyle ne bileyim insan gibi duyguları anlayabilen bir şey yok. Tamam, karşında herhangi bir hayvan var, öyle düşün. Hani var ya böyle bir tane adam vardı, sürekli köpekler hissedemez. Sebep sonuç bağı kuramaz. Ha o. Mahito tam olarak öyle bir şey. Yani nefret etmek de saçma geliyor bana, sevmek de saçma geliyor. Ha yani ortayım ben. Görüşürüz falan. Ben Nanami'yi ve Nobara'yı da zaten çok da bayılan birisi değilim. Aslında ben Nanami'nin fanlarından dolayı sevmiyorum. Belki de en düzgün karakterlerden biri ama <laughs> bir de şey fan servis yapmışlardı şeyde, animede bildiğin. Bir şey mi oldu tatlım? Ah bu sana ne oldu? Eyüp Bey'le Profesör Roman'la mı tanıştınız? Eğer yapmasaydın.
Eğer olmasaydı bu olay bir vahşi Pokemon ikinizi de hallederdi. Ben, aa, haklısın anne. Şimdi mesela oklavayı alsan dövsen bir şey demem ha. Muhtemelen derdim yine. Niye dövüyorsunuz? Hep ben öyleyim yani. Ben hatalı olsam da hatalı olmasam da kavga etmeyi dayanamam. Kavga etmeyi de sevmem ben. Ama mesela kavga izlemeyi severim. Yani dedim de böyle saçma sapan kavgalar ya, anlarsınız ya, mesela gelin evindeki kavgalar. Oradaki kadınlar sırf gününü oynuyorsun, gününü oynuyorsun, 5 puan almak için seni öldür döveceğim, seni döveceğim, I'm crying falan diyorlar. Yani o yüzden gülünç geliyor bu da. Beklemekten yoruldum falan. Profesör Rowan'ı görüp ona düzgünce teşekkür edelim. Yani benim de harika bir fikrim var. Biliyorsun değil mi? O her gün oynadığımız, her zaman oynadığımız gölle. Orada efsane Pokemon'lar varmış. Hadi Pokemon yakalayalım. Yani Allah aşkına level 5 Pokemon'la gidip mesela göl üçlüsünü mü yakalamayı düşünüyorsun? Sen salak mısın? Eyüp değil. Eyüp hocam değil. Eyüp B değil. O değil. O değil yani. Bu sahte, bu imposter, bu skin stealer olduğu için ne olur üstüne alınmasın. Neler oluyor? Bu Egdi Emo dünyayı yok etmek isteyen nihilist kim? Size kendiminkisini yapacağım. Benim adım Kairos, bunu hatırlayan. Öf, ya bu adamdan nefret ediyorum ya. Ama biliyor musunuz? Eğer düzgün işleselerdi çok korkutucu bir kötü. Adam dünyayı yok etmek istiyor. Yani gerçek anlamda yok etmek istiyor. Ne hadi efsane Pokemon'lar yakalıyorum. Kıyam. Çok korkunç çıkardım. Neyse. Bunu duydun mu? Bu bir efsane Pokemon'un çığlığıydı. O olmalı. Hadi bir şansımızı... Bu bizim şansımız. Hadi yakalayalım. Ne? Ne? We don't have anything on us. Üstümüzde hiçbir şey yok. Biliyorsun Pokemon, Poketopları, Poketopları, Poketopları diyor işte aman. Profesör Rowan bize de sorsak bize verir mi acaba? Neyse hadi şey yapalım artık. Gidelim. Ya bu adam ışınlanıcı için ben ne kadar hızlı koşsam da bir şey ifade etmeyecek. Dur, telefon çalıyor ya. Ya annem tavuk sordu ya. Tavuğu sordu. Buzluktan çıkardım. <laughs> Neyse. Damn bro diyecektim. Tam diyecektim bu karşıma vahşi Pokemon çıkmadı. Star'la çıktım. Ha, sorun değil.
Şu an en çok merak ettiğim şey isim koymak. Gerçi erkek ama fark etmez. Ben zaten renk temalarına göre koyacağım. Yani penguenle ilgili bir ne koyabilirim diye düşünmeyeceğim. Direkt rengi neyse bak. Mesela mavi mi? The Library of Ruina'da mavi bir şey vardı. Gerçi Lomotomi'de de vardı ama Angela diye bir karakter. Onun ismini koyacağım direkt. Yani boş verin cinsiyet. Aa, seni bekliyordum. Benimle gel. Profesör seni bekliyor. Görüyorsun değil mi? Bu bizim Pokemon araştırma laboratuvarımız. Hadi şimdi girelim chart. Ne? Aa, bu sensin. O yaşlı adam. O korkunç biri değil. Şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz. Bu neydi? Senin arkadaşın gerçekten yani hareketli bayağı diyor. Evet, bence de. Ben de katılıyorum. Ben de tam tersi. Ben mesela mağaramdan çıkmaktan nefret ederim. Birisi beni çağırdığında sıkıla sıkıla gelirim. Çünkü mağaramda mutluyum. Vay vay, burada kimler varmış. Hadi bir Pokemon'a bakalım. Görüyorum. Bu Pokemon göründüğünden daha mutlu. Bu şey senin Pokemon senin için bir hata değil. Ona bir isim tabii ki de vereceğim. Tabii ki de vereceğim ya. Allah Allah ya. Vermezsem olur mu? Angela ismi oldu. Ya bundan sonra konseptler üzerine gideceğim. Tamam mı? Yani temayı size soracağım. Yani eğer beğendiğiniz temaları ya da sevdiğiniz temaları yazın. Ben de biliyorsam oynarız yani. Onları koyarız. Ama şimdilik benim dediğim <laughs> olsun. Çok şu an yani hayalini kuruyordum. Bu gerçekten hayalini kuruyordum. Platinum'a başlayınca ben bu o Project Moon temasını koyacağım falan diye hayal kuruyordum. Neyse. Ahem. Şimdiki ana konumuza dönelim. Senden yapmanı istediğim bir şey var. İlk önce kendimi tanıtmam izin ver. Benim adım Rowan, bildiğin üzere. Pokemon araştırıyorum. Sizin o bölgesinde ne tür Pokemon'lar yaşadığını falan. The Collect, yani bunu da Pokédex gibi data toplayan bir şeyden yapıyorum diyor.
Bana şeyli dataları Sinnoh için kaydeder misin diyor. Güzel cevap. Evet, yalan söylüyorum tabii ki de, hiç umursamayacağım. Rozet toplayıp Pokemon kasıp şampiyon olacağım. Ha ha ha, çok iyi, muhteşem. Ben bu arada Garchomp almayacağım. Bak diyorum, Garchomp'u zerre almam. Niye almayacağım? Çünkü her takım çok klasik, öldüreceğim ya. Hep aynı takımlar, hep aralıksız ben hep aynı takımları görmek zorunda mıyım? Garchomp. Bak Staraptor yine bir gereklilik bence. Sana bazı şeyler öğreteceğim falan diyor da. Onları de diye dursun, ben konuşmaya devam edeceğim. Yani Garchomp, Staraptor, ana Pokemon ya Chimchar oluyor ya da Torterra oluyor. Öyle T. Evet, bize TM27 Technical Machine verdi. Technical Machine'leri açıklamama gerek yok. Pokemon'a yeni başlamıyorsanız yani biliyorsunuzdur by the way, değil mi? Yani bir kere kullanılabilir. Yeni hareketler öğretiyor. Çok iyi. Muhteşem. Muah. He when hell tell me he. O da küçük değil. Gençken savaşıyormuş. Hey Rarity, sana birkaç şey göstereyim. Yani ben bu Pokemon oyunlarındaki bu şeyden nefret ediyorum. Yani madem başlangıçsa gitsin şeyden başlasın ya. Pokemon Fire Red'den başlasın. Hem böyle daha çok para kazanırlar. Düşünmüyorsa gençler ya. Yani mesela Fire Red'den öğretici gibi bir şey hazırlasalar sadece, diğerlerini hazırlamasalar, ondan önce onu oynaman lazım falan gibisinden bir şey yapsalar eski konsolları da satacak halbuki. Yani eskiden olsa öyle olurdu. Şimdi emülatörler var da. Pokemon Center'a gidip Pokemon'u şey yapabilirsin falan diyor. Seni bekliyor olacağım. Pokemon nasıl yakalanır muhtemelen onu gösterecek. Ama kaç dakika olmuş ben evet bitireyim. Şimdilik görüşmek üzere. İlk bölüm hoşunuza gittiyse bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kadar söyleyeyim. Ben like dilenmem, abone. I don't care. Yani çok cringe bir YouTuber şeyi olur benim için. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.